Merhaba arkadaşlar, üç Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumlara, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı çok yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum. Bunu her videolarımda defalarca da söylüyorum. Günümüz şartlarında malum kimse kimseye itimat etmiyor, güvenmiyor. Deneyip neler yaptığımı, başarılı da olduğumu göreceksiniz diye. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum. Silmiyorum, kaldırmıyorum. Aylık bazda otuz günlük videolarımı izlerseniz, toplayıp bölerseniz aylık bazda yüzde seksenden aşağı başarılı olmadığımı görürsünüz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla beni denemiş olursunuz. İddiada başarılı olduğumu, başarılı olunabileceğini göreceksiniz. Buradan kimseye baskı yapıp zorlayamayacağım. Kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketine gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşabilirler. Saat on yedide UEFA Uluslar Ligi'nde Kazakistan'la Azerbaycan karşı karşıya geliyor. Kazakistan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Moldova karşılaşmasında bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdiği Tacikistan karşılaşmasını ilk yarının skoruyla bir sıfır olarak kazanmasını bilmişti. Ve ilk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdiği kendi evindeki Finlandiya ve Bosna Hersek karşılaşmalarını iki sıfırlık skorla kaybetmişti. Deplasman karşılaşmasında ise ilk yarı üç sıfır mağlup bitirdiği Fransa karşılaşmasını sekiz sıfırlık skorla mağlubiyetle tamamlamıştı. Azerbaycan ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Letonya karşılaşmasını bir sıfır, Lüksemburg karşılaşmasını üç bir kaybetmişti. İlk yarısı bir bir biten kendi evindeki Katar karşılaşması ise iki ikilik beraberlikle sonuçlanmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Malta karşılaşmasını bir sıfır, ilk yarısı bir bir biten, biten Sırbistan karşılaşmasını ise üç bir mağlubiyetle tamamlamıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on yedide oynanacak olan Kazakistan-Azerbaycan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç alt. Maç saatine sakat ve cezalara bakınız. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on dokuzda Letonya ile Andorra karşı karşıya geliyor. Letonya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı, milli takımımızla oynadığı karşılaşmada milli takımımız Letonya iki bir yenmişti.
Ve ilk yarısı bir sıfır mağlubiyetle bitirdiği Hollanda karşılaşması Letonya kendi evinde ilk yarının skoru olan bir sıfırla kaybetmişti. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Azerbaycan karşılaşması bir sıfır galibiyetle, ilk yarısı sıfır sıfır biten Norveç karşılaşması ise golsüz sıfır sıfır beraberlikle tamamlamıştı. Deplasmanda oynadığı bir diğer karşılaşma ise Cebelitarık karşılaşmasıydı. İlk yarısı bir bir biten Cebelitarık karşılaşmasını ise deplasmanda Letonya üç birlik skorla kazanmıştı. Andorra'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Grenada karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarı üç bir mağlup bitirdi Polonya karşılaşmasını dört bir, ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdi İngiltere karşılaşması ise beş sıfır mağlubiyetle kendi evinde tamamlamıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Arnavutluk karşılaşmasını bir sıfır kaybetmişti. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi San Marino karşılaşmasını ise deplasmanda üç sıfır kazanmıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on dokuzda oynanacak olan Letonya Andorra karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde Beyaz Rusya ile Slovakya karşı karşıya geliyor. Belarus'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı bir sıfır önde bitirdi Ürdün karşılaşması bir sıfır kazanmıştı ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği kendi evindeki Çekya karşılaşmasını iki sıfır kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı sıfır sıfır bitirdiği Estonya'ya iki sıfır mağlup olmuştu ve ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdiği Galler'e beş bir deplasmanda mağlup olmuştu ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Bahreyn'i deplasmanda bir sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı Beyaz Rusya. Slovakya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği kendi evindeki Slovenya karşılaşmasını iki iki tamamlamıştı. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Finlandiya karşılaşmasını iki sıfır, ilk yarı üç sıfır önde bitirdiği Malta karşılaşmasını altı sıfır kazanmıştı. İlk yarı iki bir önde bitirdiği Hırvatistan'la iki iki deplasmanda berabere kalmıştı ve ilk yarısı sıfır sıfır biten deplasman Norveç karşılaşmasında ise Norveç iki sıfırlık skorla mağlup olmuştu. UEFA Uluslar Ligi'nde saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Beyaz Rusya-Slovakya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte Uluslar Ligi'nde Belçika ile Hollanda karşı karşıya geliyor. Belçika'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği Burkina Faso karşılaşmasını üç sıfır, bir sıfır ilk yarısını önde bitirdiği Estonya karşılaşmasını üç bir kazanmıştı. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği kendi evindeki Fransa karşılaşmasını ise üç iki kaybetmiş. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Galler karşılaşması bir bir sonuçlanmıştı ve ilk yarısı sıfır sıfır biten deplasman İtalya karşılaşmasını ise iki birlik mağlubiyetle deplasmanda tamamlamıştı Belçika.
Hollanda'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Almanya karşılaşmasını bir bir tamamlamıştı. İlk yarı üç bir önde bitirdi. Kendi evindeki Danimarka karşılaşmasını dört iki galibiyetle. İlk yarı sıfır sıfır bitirdi. Kendi evindeki Norveç karşılaşmasını iki sıfır galibiyetle. İlk yarı üç sıfır önde bitirdi. Cebeli Tarık karşılaşmasını ise kendi evinde altı sıfır galibiyetle sonuçlandırmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Karadağ karşılaşmasında iki ikilik skorla beraberlikte karşılaşmadan deplasmanda ayrılmıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Belçika-Hollanda karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte Uluslar Ligi'nde Liechtenstein'la Moldova saat yirmi bir kırk beşte karşı karşıya geliyor. Liechtenstein'in form durumuna baktığımızda ilk yarı dört sıfır önde mağlubiyetle tamamladı. Kendi evindeki Yeşilburun karşılaşmasını altı sıfır mağlubiyetle, ilk yarı bir sıfır mağlubiyetle kapattı. Kendi evindeki Romanya karşılaşmasını iki sıfır mağlubiyetle, ilk yarı bir sıfır mağlubiyetle kapattı. Kendi evindeki Kuzey Makedonya karşılaşması ise dört sıfır mağlubiyetle tamamlamıştı. Deplasmanda ise Almanya'ya dokuz sıfır, Faroe Adaları'na bir sıfır mağlup olmuştu Liechtenstein. Moldova'nın form durumuna baktığımızda kendi evindeki karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Kazakistan karşılaşmasını iki bir, ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdi. Güney Kore karşılaşmasını dört sıfır, ilk yarı iki bir galip tamamladı. Uganda karşılaşmasını ise üç ikilik mağlubiyetle tamamlamış. Deplasmanda ise ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdi. Kazakistan karşılaşmasını bir sıfır kazanmış. İlk yarı iki sıfır mağlubiyetle bitirdi. Deplasman Avusturya karşılaşmasını ise dört bir kaybetmişti. Saat yirmi bir kırk beşte Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Liechtenstein-Moldova karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra tahminler, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri, üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimi iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumları bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben hepinizi çok seviyorum. Bay bay.